Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arsamıza gidiyoruz tekrardan. Evimiz bitmek üzere neredeyse. İç kısımları kalacak. Şimdi biz de hem arsaya gitmişken hem arkadaşlarımızı çağırdık, annemleri çağırdık. Gidelim orada bir piknik yapalım dedik, mangal yakalım dedik. Hem ustalara bir mangal yakacağız, hem kendimize bir mangal yakacağız. Arkadaşlarla oturup eğleneceğiz. Biraz kahve içeriz diye düşünüyorum. İşte ondan sonra mangalımızı yeriz. Biraz ip atlarız. Bir şeyler yapacağız. Güzel oyunlar oynarız diye düşünüyorum. Hani eskiden giderdik çocukken böyle neler yapardık hayatım, böyle çocukken ip atlardık, hatırlıyor musun pikniklerde?
Vallahi ben çok güzel ip atlardım.
<laughs> Gerçekten. Hazır durmuşken araba.
İp atlamayı hiç bilmiyorum.
Tamam, ben öğreteceğim.
Ben onda yokum.
Yakar top falan oynarız. Yani aslında bunları çok özlemle andığımız için bizim için arsaya gitmek, orada piknik yapmak, orada mangal yakmak çok özlemle arzuladığımız bir şey. O yüzden şimdi oraya gidiyoruz. Şezlonglarımızı falan da aldık, şemsiyemizi aldık. Güzel bir ortam yaratacağız inşallah. Orada hem eğleneceğiz, hem oturacağız, hem de eğleneceğiz. O görüntüleri de sizlere ekliyorum buradan. Bakalım hem evin son durumuna, bugün evin yapım aşamasında 9. gündeyiz. Herhalde bugün yarın biter diye düşünüyorum. Hem evimizi görelim, gezelim, hem de aynı zamanda pikniğimizi yapalım. Evet, videomuz gelsin. Şimdi arsaya geldik. Bakın sedir ağacı nasıl konuluyor. Bununla ilgili bir video çekelim. Tam da üstüne denk geldik. Bakın ağır bir ağaç zaten. Son aşamalarındayız. Bundan sonra bir duvar örülecek zaten. Sedir 15'e 25'lik bir sedir ağacı. 2 adet koyuluyor. Toplam 50 santim duvar uzunluğu olduğu için. Şimdi aralarında konuşuyorlar nasıl yapsak diye. Esneme olmasın diye de arasına bir direk koyacaklar. Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın bu şekilde koyum sağlandı. Çok güzel oldu. Şimdi diğeri de burada. Çok zor bir işleri var. Gerçekten hem iskele sallanıyor hem yükler ağır. Gördüğünüz gibi.
Bakın bu şekilde oturtma işlemi yapıyor. Su terazisiyle ölçüm sağlanıyor. Yine gönyeli, hani gönyeleme şekliyle su terazisi var ortada. Düz olmuş mu diye ona bakılıyor. Ona göre de balyozla vuruluyor. Yapısı güzel olmuş. Şu an gerçekten heyecanlandım. Bakın yan tarafı tamamen bitmiş. Burayı da göstereyim size. Çok güzel olmuş. İçime çok sindi. Çok beğendim. Bakın burası salonun giriş kısmı olacak ve böyle bir alana bakacak. Videolarımızı biraz daha uzun isteyenler olmuş. Biz de uzun tutalım dedik o zaman. Bakın evin içi bu şekilde. Çok pis bir ev hanımı olduk. Ev çok bayağı bir taşlı şu an. Bir de şap atılacak bunlara daha. Ev yaptıranlara tavsiyem bolca para bulun. <laughs> Ya çünkü gerçekten her şeye para istiyorlar. Şimdi çatıya başlamaya karar verdik. Çatı için bir 150 bin, 180 bin lira sadece kereste, sedir, çam parası istediler. Onun dışında kiremiti var, membranı var. Onun dışında usta işçiliği var. Herhalde bir 400 bine yakın bir masraf gidecek diye gözüküyor. Onu o kadar düşünmemiştim. Kör çatı yapabiliriz diye düşünüyorum. Kör çatı olursa daha uygun olur gibi ama bu kadar da güzel yapmışız. Buna da gelip de kör çatı taktırmak güzel olmaz diye düşünüyorum. Sizin fikirlerinize de gerçekten saygı duyuyoruz ve gerçekten önemsiyoruz. O yüzden sizler de fikirlerinizle ilgili mutlaka yorum yazın. Boşa yazıyormuş gibi hissetmeyin. Gerçekten önemsiyoruz. Ne olduğu ile ilgili olarak biz de mutlaka değerlendiriyoruz bunu. Bir de biz buranın şimdi derzi yapılacak. Derzi yapılmadan önce elektrikçi çağıracağız. Hatları çekecekler. Şimdi eşimle onu bir konuşmaya gideceğim. Elektrikçi çağırmayı bence unuttu. Hep bana kalıyor işler. Elektrikçi işleri, usta işleri. Çünkü o yoğun olarak çalışıyor evde de. Kendi işini de bilgisayar üzerinden yaptığı için arada buraya gelebiliyoruz. Hafta sonları. Hafta içi full çalışıyor. Bakın diğer kereste de yani sedir ağacımız da geliyor. Sabit tutun diyorlar. Çünkü gerçekten çok ağır. İşçilik de çok ağır.
Geliyorum abi.
<laughs> Emrah da desteğe gidiyor. Emrah'a pek güvenmeyin ya.
Abi. Nereden alıyoruz?
Hani Instagram'da bir videolar var ya, tutma, yardım etmemek için yardım ediyorlar ya. Şu an Emrah o şekil. <laughs> Daha çok problem yaratıcı. Hayatım çok destek çıktın ya. <laughs> Kendine dikkat et, düşme de or. Gerçekten zorlu işleri var. Ben pasta ustasıyım ama yani bizim de böyle olmayan, tutmayan yerleri oluyor ama en azından yükümüz ağır değil. Buradası gerçekten hem ağır hem olması zor. Yani akıllı insanların yapacağı bu iş, inşaat işi de. Akılsız bir insan çok zor bunu yapması.
Aman duvar titriyor.
Bakın demir oynuyor şu an. Zor iş değil mi? Ondan bahsediyorum.
Şunu bile sallamak zor.
Bir dene bakayım, salla bakayım.
Şu bile 10 kilo var yani.
Bir salla bakayım ya. Emrah kıramadı. Tam ortasına vurulmuyor, yanlarına vuruyorlar. Güzel mi?
Gözüne falan sıçrıyor. Çok da tehlikeli.
Güzel mi?
Ustalarla görüşmüştük. Gözüne sıçrıyormuş o kırılan taş.
Evet.
Gözü şişiyormuş böyle bir hafta 10 gün.
Aslında şey yapılması lazım. Gözlükle yapılsa daha kolay olur.
Evet. Evet, bu zor ve tehlikeli bir iş. Hümayı çektin mi?
Ondan bahsediyordum ben de deminden beri. Bakar mısın? Bak ne kadar biz kendi işimizi zorlu zannederdik. Bizim işimizin de incelikleri var ama en azından hafif bir iş. Yani uğraşırken tabii uğraştırıcı ama şöyle ağırlığı yok yani. Baksana burada ağırlık, güç, yük hepsi bir arada yani.
Evet.
Tehlikeli de.
Bir de hesapları da çok iyi yapmak lazım.
Hesaplar, evet, ustalar gerçekten matematik hesapları çok iyi.
Evet. Çok iyi.
Yani her insanın yapabileceği bir şey değil bu.
Kolay değil yani. Evet. Bir sanat.
Hem sanat, sanat var, akıl var, güç de var.
Sanati bilgi. Evet.
Yani hepsi var. Güzel, yani zor bir iş bu.
Bir arada olması lazım. Hele sıcaklar fazlayken çalışmak tabii daha da zor.
Bugün nasıl sıcak?
Bugün şu an herhalde bir 25-30 derece var.
Keşke şort giy demiştim de sen giymedin bugün.
Ya ben işte biraz çalışma ihtimali olduğu için
Giymeyeyim mi dedim.
giymeyeyim dedim.
Ay dedesiyle ben bir bakayım onlara. Dedesiyle Hüma oyun oynuyorlar. Hüma yine ayakkabılarını mahvetmiş. Burada kaçıncı mahvolan ayakkabı? Bence yeter o kadar su. Gireceğim mi Hüma?
Direkt de burada girmesin, orada gir.
Bıcı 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 yapacağım mı?
Orada gir.
Dedesiyle oynuyorlar. İçeride, hadi oraya gidelim, orada oynayalım artık.
<laughs> Yağmur.
Yağmur.
<laughs> Hüma.
Yağmur. Yağmur.
Ya biz bahçede gerçekten çok eğleniyoruz. Şimdi bakın ortamımızı da biraz göstereyim size. Canınız çekmesin. Canı çekenler Fethiye'ye geldiklerinde mutlaka bekleriz, misafir ederiz. Hiç çekinmeyin. Yazın Fethiye'ye geldik. Ece Hanım, Emrah Bey. Gelin sizi de ağırlayalım. Şimdi annem bir kaza geçirmişti.
Hüma.
Bahsetmiştim sizden. Onlara güzel bir ortam kurduk.
Gel kızım.
Tabii birazdan daha da güzel olacak da şimdi biraz şey. Anne geçmiş olsun.
Hüma gel. Aşkım Hüma gitti.
Hüma gider. Geliyor şu an.
Hayat gitti biri.
Gündüzcüğüm ne yapıyorsunuz? Anneannenle keyif çatıyorsunuz sanki.
Muhabbet, gelecekle ilgili muhabbetler. Gündoğdu baba olacakmış Defne ile evlenip anaokulunda.
<laughs> Defne.
Sen de babaanne olacakmışsın. Ben de büyük Ceyda olacakmışım.
Defne. <gasps> Ne yapacağız öyle? Bakın ortamımız bu şekilde. Şimdi gerçekten güzel bir ortama sahibiz. Şimdi arkadaşlarımız da gelecek. Sonra burada piknik yapacağız. Güzel bir piknik. Onlara da söyleyeyim de şemsiye alsınlar. Tek bir şemsiye yetmeyecek sanırım anne ya.
Aynen.
Anneciğim ayakkabılarını çıkar. Hadi havuza girelim. Büyük bir havuz yaptıracağım ilk önce çocuklara. Şey için bir tane internetten şey söyledim anne. Bu ne deniyor onun adına? Şişme havuz söyledim. O geldi. Büyük havuz. Onlara buraya getireceğim. Altına halı koyup onun içine, havuzun içine sokturmayı düşünüyorum. Hüma'la Gündoğdu'yu. Havuz olana kadar. Çünkü buraya geleceğiz belli. Bir de sen ne diyorum ki bir ara iyileşirsen. Ekim biçim işlemleri yapalım. Ne diyorsun?
Evet, önce ama oraya sanırım bir toprak sermemiz gerekecek bir kamyon kadar.
Dediler ki gübre olursa gerek yok.
Evet.
Oraya toprak gitmez artık. Bitti o iş.
Buranın köyleri aşırı derecede yardımsever zaten.
Evet.
Aşırı derecede yardımsever. Tam köy insanları. Şehirde görmediğimiz sıcaklığı burada görüyoruz.
Size bugün bahsetmiştim zaten daha önceden üzücü bir olay geçirdik diye. Annem geçen hafta yaklaşık 2 hafta olmuş bu arada anne.
Hı hı.
2 hafta önce 4 takla attı arabasıyla. Araba perte çıktı, annemin boynu kırıldı. Onu böyle biraz daha güzel doğa ortamına getiriyoruz. İnşallah yardımcı oluyoruzdur psikolojinin düzelmesinde anne.
Evet evet. Çok iyi.
Yani çünkü burada yatarak en azından evde yatacağına doğal bir ortamda yatması daha avantajlı oluyor.
Evet.
Çok zorlu zamanlar geçirdik. Hatta o dönem YouTube videoları da paylaşmadık hiç. Çok şükür iyisin.
Allah bir daha göstermesin. Hiç kimsenin başına da vermesin.
Amin. Amin. İnşallah. <laughs> Babası çocuk <laughs> dedesinin üzerine geliyor.
Hüma. Hüma hakikaten. Hüma böyle bir insan. <laughs> Yani o
Babası hep Hüma'la oyun kursun diye. Hiç Emrah böyle bir adam da değildi yani.
aha, aldı içiyor bir de onu. Hüma
Değil mi hayatım? Böyle çok bir adam da değildim böyle durmadan ona koşturayım buna koşturayım ama.
şimdi konuşmayan biri olunca mecbur kalıyorsun.
Baba
Hayat beni oraya doğru
sürüklüyor mu?
sürüklüyor.
İyi baba.
Babasına şey ama babasına çok aşık ama Hüma.
Babası da iyi bir baba.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi arkadaşlarımız gelecek.
Hakkını veriyorsun.
Onlarla da video devam ederiz. Şimdi biraz daha ben ustalara Emrah bugün mangal yapacak.
Mangala başlayacağım.
Sonra bize yapacağız.
Orası gölgede yapayım diyorum çünkü hakikaten sıcak yani. Ustalara gölgede.
Hadi bakalım o zaman mangala geç hayatım.
Ben mangala geçeceğim.
Bir kahve molası verdik.
Evet, kaymadan. Sağ tarafta bir topraklı yol var. Böyle duvar örmüşler, taş duvar. Oradan oraya toprak şezlong getirdik bana. Yatıyorum. Hı hı, hava alıyorum. Hı hı, dışarı 10 dakika demesi gerekiyormuş. Hı hı. Ondan sonra havuzu varmış. Bölge Ege ve Antalya, İç Anadolu. Kim kabul ederse oraya yollayacaklar. Allah razı olsun, 15 dakika sonra bir doktor işte. Çok efendi bir doktordu. Uyuşturucu veriyorlar dedi abla.
Taş villamızın yapımında tam 10. gündeyiz. Çok az kaldı. Daha sonrasında da çatımız yapılacak. Dün biliyorsunuz arkadaşlarla ve ailemizle birlikte güzel bir mangal keyfi yaptık. Şimdi de gidelim bir arsamızın son durumuna bakalım diyorum. Ne olmuş, ne yapmışız. Birkaç gün yağmur bekleniyor. O yüzden arsa yapımında biraz durgunluk olabilir. Şimdi elektrikçimiz geldi, onunla konuştuk. İç sıvaları daha yapılmadan ve derzler yapılmadan elektrikçimizin gelip iç düzeneyi dizmesi gerekiyormuş. Şimdi onunla birlikte anlaştık ve iç düzenlemesini şu an yapacağız. Fiyat konusunda da bir fiyat verdi. Yukarıları spot düşündük. Odalarımızın bazı yerleri değişti. Çünkü bazı odalar çok küçük olmuş. O yüzden çok hoşuma gitmedi. Birkaç odayı biraz daha büyüttüm. Yatak odasını mesela biraz daha büyük istemiştim. Çünkü eşyalarım sığmaz. Şimdi çocuk odasıyla yatak odasının yeri değişti. Şimdi o tarafa doğru geçelim. Kamerayı çeviriyorum. Arabamızı park ettik. Şimdi gidelim. Emrah da bu çimentoları naylon poşetle kaplıyor. Çünkü yağmur bekleniyor. Çok şiddetli yağmurda da çimentolar mahvolacak. Her seferinde gösteriyorum. Camlarımız hala burada. Onlar da takılacak ama tabii hepsi zor iş. Elektrikçisi, sucusu, çatıcısı. Çatıyı biz sedir ağacından düşünüyorduk.
Ama maliyetler çok yüksek geldi. Ve sedir ağacından vazgeçtik. Şu an için kör tavan yaptırmayı düşünüyoruz. Kör çatı ile ilgili olarak da size bilgi veririm. Şimdi bu tarafa doğru geçeceğim. Bakın evin ön kısmı bitti. Bu tekerlek de neyin nesi derseniz bu tekerlekler bittikten sonra çıkartılacak. Ve bunun yerine güzel bir cam koyulacak. Çok şık bir görseli olacak. İki yanına da evin çok güzel bir aydınlatma yapacağım. Yani yaptıracağım. Ben yapamıyorum hiçbir şey. Hayatım ne yapıyorsun?
Vallahi yağmur bekleniyor. Çimentoların üstünü.
Yine yağmura denk geldik mi ya?
Evet.
Yani normalde geçen sene hiç yağmur yağdı mı Allah aşkına? Hatırlıyor musun? Geçen sene bu dönem denize giriyorduk ya.
Geçen sene hiç yağmur yağmadı. Bu sene yağıyor işte. Çimentoların üstünü örtüyorum ki yağmurda sorun yaşamayalım.
Tamam, ben biraz evi gezdiriyorum hayatım.
Tamam.
Şimdi bakın evin bu kısımlarına. Şimdi evin içine gireceğim bir de. Evin içine buradan giriyoruz zaten normalde de. Buraya bir tane merdiven örülecek. Yan taraftan giriş yapacağım. Bakın buradan şöyle girişimiz olacak. Şimdi giriyorum. Düşmeden. Ay, düşmeden inşallah. Bu evin salon kısmı. Şimdi odalar bakın örüldü biraz. Biz Bims'le örmeyi tercih ettik. Ustalarımız tuğla ile örmek yerine Bims tercih ettiler. Biz de Bims için onay aldık. Bu yerdeki taşları görüyorsunuz. Şimdi onlar hep yanlara kullanacak yine. Şimdi ben geçiyorum yavaş yavaş. Burası çocuk odası kısmı. Bakın bu şekilde. 2.60'a kadar örülecek. Yukarıdaki tavan farklı bir şekilde olacak. Düz yapılacak. Spot lambalar takmayı düşünüyoruz. Burası da normalde bizim yatak odasıydı. Hatırlarsınız. Şöyle biraz daha geniş açıyla almaya çalışıyorum ama düşmemeye de çalışıyorum. Çünkü yerler bakın böyle taş dolu ve ayaklarım acıyor yürürken. Bu sefer ama spor ayakkabı giydim. Ayağım iyileşmeye başlıyor çünkü. Bunu riske atamam. Bakın bu şekilde. Burası da yatak odasıydı. Artık çocuk odası ya da küçük bir oda olacak. Bakın burayı da göstereyim ben size ipe değmeden. Şu şekilde. Güzel bir çocuğun şuraya ben yatağını koyarım diye düşünüyorum. Buraya da gardırobunu falan koyarız. Güzel bir manzarası olur. Şimdi bu tarafta gördüğünüz oda da olacak. Şuradan 4,5 metre çekilecek. Bakın tam şuradan 4,5 metre çekilecek. Burası yatak odası olarak daha güzel olur diye düşündüm. Çünkü baktığımda diğer oda çok küçük kalacaktı bu oda bize. Gardırobu koysam yatağı koyamıyorum. Yatağı koysam komodini koyamıyorum. Çok bir eşyam olan bir insan da değilim ama Maalesef sığmaz yani, bayağı küçük oldu. Çünkü taş duvarlar içeri 50'şer santim girince normalde 15'e 8 olan şeyler dış cephe şu an için 14'e 7 kaldı. Yani yaklaşık olarak 98 metrekare kaldı. Şimdi bir de bu duvarların kalınlığı 20'şer santim. Bunların da payı var. Neredeyse bize 85-90 santim gibi, 90 metrekare gibi bir yer kaldı. Şimdi burası dediğim gibi yatak odası kısmı olacak. Şu taraf tuvalet olacak. Bakın hatırlamışsınızdır. Burası tuvalet olacak. Şurası mutfak kısmı olacak. Yine aynı şekilde. Mutfağın resmin, yani bir şey krokisini çizmem gerekiyor. Onu da ben elektrikçiye vereceğim. Elektrikçi de ona göre buralarda yapı yapacak. Bakın şu an duvara elliyorum. Duvarlar buz gibi. Gerçekten çok güzel. O kadar çok sıcak ki şu an burası. Bu kadar sıcaklığa duvarların buz gibi olması çok şaşırtıcı açıkçası. <laughs> Emrah sulama işlemi yapıyor. Aşkım zaten çok yağmur yağacakmış. Hadi yine kısmetlisin ha.
Ya ne bileyim ya.
Kısmet mi desen?
Nasip mi desin?
Değil mi? Yani aslında hem şans hem şanssızlık, elektrikçi gelecekti. Ama duvarların sulanması lazım. Evimizin salonundan bir manzara şu an he? Evimizin salonundan manzaramız Emrah açılıyor. Hayatım ya bir şey söyleyeceğim. Şu yerlere bir basamaklı bir merdiven olması gerekiyor. Onu da konuşabilir misin ustalarla?
Konuşuruz.
Onu da konuş. Rica edeceğim. Şömine yaptıracaktık. Şömineden <laughs> vazgeçtik şu anlık. Ev iyice otursun, ondan sonra şömine yaptırırız diye düşünüyorum. Çünkü onun bir yalıtımı, bir malzemesi gerekiyormuş. Şömineden şu anlık vazgeçtik ama normal olarak da devam edecek yani, şömine istiyoruz. Bir tane küçük odaya güzel bir tane şey istiyoruz. Soba istiyoruz ya da kuzine istiyoruz. Güzel olur. Ben şimdi salondan aşağı iniyorum. Emrah'ı takip ederek. Hayatım bir şeyi de fark ettin mi? Hiç duvarları elledin mi? Duvarlar bumbuz. Bak hava ne kadar sıcak ama duvarlar sepserin. Fark ettin mi onu? Hiç elledin mi duvarı?
Ellemedim.
<laughs> Ya aşkım. Yani illaki laf söyleyeceksin bana.
Ya ellemedim mi?
Elle ama bir kere elle.
Elledim mi ellemedim mi diyeyim ya.
Karın elle diyorsa elle ya.
Bir kafamda o kadar sorular var ki, o kadar mental olarak yoruldum ki biliyor musun?
Neler var? Ben sana bir şey diyeyim mi? Elektrikçi çok iyi fiyat verdi. Ben zannediyorum onun 3-4 katı verir diye düşünüyordum.
Ya işte bitmiyor ama sadece şeyin fiyatını verdi.
Ne yapalım canım? En azından ben
Döşemesi.
Var, bilmem nesi var.
İçi var, dışı var, yok iç montaj, yok dış montaj.
Hani bitmiyor sorunlar.
Bir de şöyle bir şey öğrendik.
Valla şunu kurtarsana abi.
Hani çok yazan olmuş. Toprakta kayma olur mu? İşte temelinizi iyicene sağlam yapın diye. Şimdi biz bunu ustalardan öğrenerek yaptık. Çünkü bizim de çok bir bilgimiz yoktu. Ustalar şu şekilde bilgi veriyor. Eğer toprak çok yağış yemez ise evde kayma olmaz. Evde kayma olursa yıkılma olmaz zaten. Bu binalar 300 yıl dayanan taş yapılar. Bunlar bildiğiniz sanat. Ama şu şekilde yapılacak. Şimdi Emrah'ın bulunduğu alanı görüyorsunuz. Burası toprak. Gitgide buraya çökmeler olacak. Bakın burada mesela çökmeler olmuş. Buraya biz beton atacağız. Ya beton atıp düzleteceğiz ya da beton atıp böyle bir tane taşlar oluyor böyle düz düz. O parke taşları gibi böyle güzel şık. Onlardan döşemeyi düşünüyoruz. Bunu hani Emrah'la birlikte yapmayı düşünüyoruz ama hani Emrah yine gülüyor bana. Her şey diyor sen yapasın var ama diyor. <laughs> Değil mi hayatım?
Aynen.
Her şeyi sen yapasın var ama ya ufak ufak yaparız bu sefer.
Çok zor iş. Ağır iş, zor iş.
Hani köşe köşe 1 metrekare 1 metrekare yaparız yavaş yavaş. Eve girdikten sonra yapılır. Öyle düşünüyorum. Ne diyorsun?
Olabilir ya. O kadar kafamız artık karıştı ki. O kadar sorunlarla boğuşuyoruz ki.
Yani çünkü biz her şeye maliyet ödüyorsun.
Bilmiyorum artık yani.
En azından ödemeyelim yani her şeye maliyet bu kadar.
Evet.
Su da çok hızlı geliyor. Çok tazyikli geldiği için. Değil mi hayatı?
Evet.
Aşırı tazyik. <laughs> Nasıl bu ev sulanır anlatamam sana. Bu şekilde taş yapıların sulanması gerekiyormuş. Taş yapılar sulandıkça içerideki derzler birbirine daha net yapışıyormuş. Ben evi çok beğendim. Senin içine sindi mi hayatım?
Benim de içime sindi.
Peki odaları ne diyorsun?
Ustalar sanat eserine dönüştürdü taşı.
Gerçekten her gören o kadar çok beğeniyor ki. Arkadaşlarımız geldi. Gündoğdu'nun okuldan sınıf arkadaşları geldi. Onların aileleri geldiler. Çok beğendiler. Hayalimizdeki böyle değildi. Biz biraz daha hani değişik olur diye düşünmüştük falan dediler hatta. Bize dedik ki yani nasıl yani? Vallahi bu çok güzel olmuş. Yani bildiğiniz tam bir villa, tam bir şekilde. Ya aslında bizim amacımız hani illa böyle çok aşırı gösterişli olsun değildi ama gerçekten çok güzel oldu. İçime de sindi. Beni de suluyor şu an Emrah. Şimdi bakın duvar, hayatım şeye ne diyorsun? Şu oda çok küçük olmuş değil mi?
Hangi oda?
Şu yatak odası olarak baktığımız.
Evet, o küçük oldu bence ama artık
Oraya günde odalara yaparız artık diyorum. Ne diyorsun?
bilmiyorum ki ne olur ya.
Günde odalara yapacağız mecbur. Bakın burası bizim oda oldu. Daha iyi. Çocuklarla yan yana odalarda olacağız. Diğer türlü de öbür taraflı yan yana odalarda olacaktı. Burası çocuk odası olacak yani. Çok.
Her şey yaparken
Emrah yine çalışıyor. Çocukları anneannesine bıraktık.
kilitledik.
Kitledik, mutluyuz. Anne selamlar.
Biz geleceğiz inşallah.
2 saate pazarlık, 2 saat dedi, ben 2,5 saat dedim.
Kaçta anlaştınız?
2.15'te anlaştık. Bilmiyorum ne olacak. Gidince gene fırça yiyeceğiz.
Artık bir kahve yaparız. Gönlünü alırız diye düşünüyorum annemi.
Fırça yiyeceğiz yani. Olan bize olacak.
Olan yine bize olacak. Bir kahve yapar gönlünü alırız. Ne diyorsun hayatım ya? Annem kahveyi sever.
İrmik tatlısı da
Dün eve gittik. Sonra evde zaten yorulmuşuz. Herkes yıkandı falan. Sonra dediler ki annem de bize geliyor kalıyor. Genel olarak çünkü rahatsız olduğu için anlatmıştım dün. Dediler ki irmik tatlısı yap bize. Ya o kadar yorgunum ki zaten misafir ağırlamışım burada. Mangallar, börekler, çörekler. Bir de oturdum irmik tatlısı yaptım. Aa, yediniz de yani hepiniz. Onu da fark ettim yani. Bugün neler yaptık? Bugün biz niye geldik? Emrah sulama işine girdi. Bilmiyorum niye girdi bir anda. Coştu ve sulama işine girmedi.
bir anda kendimi suya verdim çünkü geriliyorum. Elektrik, su, şey, duvarlar.
Sakinleşmeye mi çalışıyorsun şu an? Suyla oynayın da derler ya, çocuklarınızı suyla oynatın, sakinleşsin. Şimdi elektrikçi montaj için ayrı para istiyor. Ondan önceki kurulum için ayrı para istiyor. Buraya kadar gelecek olan hat için ayrı para isteniyor. Sucu montaj dahil bir fiyat verdi. Bence iyi bir fiyat verdi sucu, beğendim. Sucunun iyi fiyat vermesine elektrikçi bozuldu.
Ben şu içeri gireyim de içeri sulayayım olmadı.
Tamam. Yani o kadar şey ki komik ki olaylar. Herkes bir fiyat veriyor. Bazılarına göre ucuz, bazılarına göre pahalı geliyor. Ben açıkçası daha fazla bekliyordum. 2-3 katı daha fazla bekliyordum ama çok şükür uygun bir fiyat verdiler. Buranın köylüsüymüş. O yüzden Fethiye merkez yerine köyden insanlarla çalışmak hem onlara kazanç elde ediyor hem biz de kazanmış oluyoruz. Şimdi üst kısma çıktım da buranın. Şunları yakarız, çok güzel olur. Bunlar meşe ağacıymış. Çok güzel yanıyor ve güzel bir odun oluyor. Ciddi meşe odunu derler ya, onlardan oluyor. Çok güzel. Bakın bu kısmı da dediğim gibi çocuk odasıydı. Artık çocuk odasından çıktı. Burası artık misafir odamız olacak. Belki hümaye yapabilirim, küçük bir oda. 2 tane çocuk odamız olabilir. Şimdi klimaların uçlarını bu kenarlara takacağım. Buraya dediğim gibi beton dökülecek. Betonun üzerine de taşlardan koyulacak. Evi ben çok beğendim. Çok güzel oldu. Gelen gören de herkes çok beğeniyor. Çok şükür. Öncesi sonrası videolarımı da izliyorum.
Nereden nereye gelmiş ev? Bir de çatısı olunca çok daha güzel olacak. Buradan giriş sağladım. Bakın yerlerde böyle taşlar kalmış. Bunlar da biraz zorlanacağız. Bunların çünkü kaldırılması gerekecek. Ya biz kaldıracağız ya ustalar, ama ustalar kaldırmazlar <laughs> diye düşünüyorum. Bir bakalım. Yani bugün de videomuzun sonuna geldik. İnşallah bir sonraki videomuzda ev bitmiş, en azından taşlar, biriketler, yani bimsler örülmüş şekilde sizlerin karşısına çıkacağız. Allah'a çok şükürler olsun, bitmiş bir şekilde ayarlayacağız diye düşünüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.